Merhaba arkadaşlar, bugün sunucumda Nether'a base yapacağım. Çünkü neden olmasın. Sebebini anlatayım. Bizim evi 6 kat yaptım. Neyse ben bu oyuna gireyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gülüyorum. Neden bu skinini göstermedim? Çünkü hırsız dersiniz. <laughs> Göreceğiniz zaten.
Oo.
Yavuz gel.
Ve burada renk seçiyorum.
Tamam.
Renk seçtiğimde lütfen beni oyalama.
Tamam.
Ben bir renk almak. Acaba bir şeyler mi?
Tı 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 tı. Açılsın, ben öyle geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu başlattığımda duraklamıştı. Evet, başta girdik. Ev böyle kısaca bir hemen hızlı ev turu. Köpekler. Kırık blok. Ben de bilmiyorum. Misafir çocuğunun hapishanesi.
Bu çok iyi, bu çok iyi, bunu aldım.
Bu acil durumlarda basmak için. Sümüklü en alt kat oturma katı. Üst katta odalar var. En alt kat gizli sığınaktır. Şimdi benim ise amacım Nether'a bir şekilde gidebilmek. Ve Nether'a gitmek için mağaraya bir şekilde gitmem lazım da oyun neden bu kadar çok kasıyor ya? Ben bir gideyim geliyorum. Hatta elitra alayım geliyorum ya. Elitra var ya elimde, dur.
Tamam abi, geliyorum. Gelmemi mi istedin?
Yokmuş. Yok Yavuz, boş ver.
Neden?
Boş ver dedim ya.
Size göstereceğim mi?
Yok. Şuradan benim Ender Chest neredeydi ya? Kim? Yok. Ben mi gideyim Ender Chest'imi bulayım geliyorum. Evet, bu şekilde buldum da çok kasıyor ya. Şaka değil. Ha, bak bu evin burasında hiç kasmıyor. Ama şuralarda özellikle var ya, buralarda çok kasıyor. Nedenini bilmiyorum. Ama zaten uzaklaşacağımız için şuradan yemek. Yemek var. Yemek. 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 Havai fişek.
Hadi Yapalım.
Bakayım, evet. Hava fişek stone'dan alalım.
Yapar.
Kazmayla. O kadar kasıyor ki artık. Bu boşmuş. Aa, evet, fener yapıyorduk. Şunu bırakalım.
Kap yapıyorum resmen. Bak
Tamam, roketler. Hı. Ben bir elitram alayım gibi. Hatta gelin size elitramın nerede olduğunu göstereceğim.
yapıda.
De bir dakika. Neden bu kadar kastığını biliyorum. Ben bir şu... Evet, geldim arkadaşlar, gittim elitramı buldum. Yedek elitram da varmış. Bir şeyim var. Şimdi hasarlı olanı giyiyorum çünkü hasarsız olan yedek.
Bana şimdi
Hadi uçalım.
yardım et.
Abi dur dur dur, kasıyor kasıyor kasıyor, çok kasıyor çok kasıyor çok kasıyor var ya.
Görünmeyecek.
Evet, şimdi ben gideyim bulayım, geliyorum.
Yapalım.
Öldüm. Yüksek bir yerden düşerek öldüm. Bayağı ölüyorum lan, dur.
Ben mi yapacağım be? Siz yapsınız ya. Daha iyi. Oo.
Neden böyle bir evim var? Çünkü neden olmaz.
Yine bitti.
Şunu kıracağım çünkü çok kasıyor.
Ya abicim bu ne ya? O sana bak.
Telefon küçük gidiyordu yemin ediyorum az daha. Tamam. Evin konumunu ben bir şekilde bulurum yani, merak etmeyin. Ben bulurum evin konumunu. Ölüyordum. Şimdi ben bir lavabızı bulana kadar dümdüz bu şekilde uçuyorum. Kötü haber, bir yerde durdum. Hadi hadi. <gasps> Buldum. İstediğimi buldum da kovam yok. Tamam, istediğimi buldum. Demir bulacağım şimdi. Evet, nedense yürüyesim geldi çünkü bilmiyorum.
Elimde.
Aa, suya düştüm. Fark etmeden istemeden suya düştüm.
Nasıl düştün lan? Ulan düşmeyeceksiniz. Aa.
Bir şey değil mi? Burası bayağı iyi bir yer. Yani buraya gizli bir base yapsam çok güzel olur. Aa bir dakika, karşıda şey var, köy var. Dur. Uç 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 dur. Hadi hadi. Uç. Ha. Oha. Köy buldum. Güzel.
Sen nasıl buldun o köyden?
Güzel köy buldum. Lootlasam iyi olabilir. Bak başkası şöyle yapıyor. Direkt aga böyle kazın işte, hiçbir şey olmuyor. Yok şöyle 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 duranlar mı dersin? Yok aga, ben yürüyerek kazılıyorum.
Gitmeyecek bence bu. Yapı. Yapı çünkü çok.
Kasıyor ya var ya. Bak şöyle mis gibi ya.
Ben buraya yapalım.
Ben bunları götüreyim eve, ekerim ben bunları ya.
Merdiven getireyim bana.
Ama toprak kazmışız. Bayağı iyi ya. Pistek havuç kaldı buldum.
Aa, tamam.
Köylü kardeş üzgünüm ama vallahi abi yeme ihtiyacım var. İhtiyacım yok ama lootlamak.
İçeri.
Lan ye artık. <laughs> Yemedim ya. Neyse bir saat böyle takılırız, sonra hemen geçeriz ya, bir şey olmaz. Emmi sen ne satıyorsun? Patatesi zümrüt satıyor. Bende 56 patates var. Yani iki tane zümrüt ederim.
Yavuz onlar arkadan havlarlar rar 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 desene.
Level K9 o abla.
Yavuz. Yavuz tekrar et.
Aga lootluyorum.
Onlar arkadan
Onlar arkadan ablar.
havlar. Rar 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 rar.
Kurt Yavuz.
Hayır oğlum Yavuz.
K9.
Pick up pick up. Yavuz pick up.
Benim
Neyse şöyle eskiden güzel loot.
Ya aslında biliyor musun? Yavuz aslında küçükken yere sıçıyordu.
Ya abla bak. <laughs> Video çekiyorum, küfür etme.
Bak ikinizi de
Kardeşlikten siler misin bizi?
Silmeyeceğim.
Aa, adam ol!
Abimden silmeyeceğim. Ablamdan sileceğim.
Hayır. Ben olsam silmezdim Yavuz.
Gidiyoruz. Siktir gidiyoruz.
Küfür etme ya. Video çekiyorum dedim.
Ay, pardon.
Küfür etme be.
Arkadaşlar ablam adına özür dilerim. Abone olmayı unutmayın. Yoksa fena olacak.
Abi video sonlandı.
Geber! <laughs> Geber!
Geber lan.
Kız çok güçlü çünkü.
Lan geber geber.
Göstermek istiyordum.
Geber bir de istersen.
Şöyle arkadaşlar bakın. Emirhan CTR benden çaldı bak. Arkadaşlar Emirhan CTR skin'i benden çaldı.
Ya yalancı köpek.
Bakın. Bakın Emirhan CTR benden çaldı skin'i. Bakın gösteriyorum.
Yok bitti.
Bakın. Bu onun skin'i. Bu benim skinim. Gördünüz mü? Benden çaldı o skin'i.
Hayır çalmadı.
Çaldı Yavuz. Çaldı. Unuttun mu?
Ben aldım.
Hayır çaldı. <laughs> Çaldı ya Yavuz.
Sen çaldırdın.
Çaldı çaldı. Alo çaldı. Şaka yapıyorum bu arada, ben çaldım. <laughs> Ya bu arada değiştirdim biraz, kullanıyorum. Severim ama kızması iyi olur. <laughs> Emirhan abi bunu görüyorsan seni severim.
Abicim yapı yaparak mı yapacağız ya?
Güzel. Evet. <laughs> Golem dur.
Başkanım.
Geber buraya. <laughs> Yanıyorum. Yanıyorum, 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 yanıyorum.
Ben bunu yapamıyorum. Yok.
Doğru huzurlu da mı lan?
Ben şimdi bunu nasıl yapacağım ya?
Ha huzurludaymış kol.
Bunu nasıl yapacağım?
Öldüm, öleceğim. Ölmeyeceğim de neyse. Gel gel gel, ben sana böyle vururum. Suratına vurdum.
Sonra yapıyorum.
Öldü.
Oo.
Tam 4 tane çıktı, güzel.
İki tane almışım.
Ah kırıldı tamam.
Ama iki bana yetmez.
Bu modu çok seviyorum ya.
Yetmek zorunda Yavuz.
Eğilince çok güzel eşya kazıyor.
Yetmiyor. Yetmeyecek. Çünkü büyük bir kalp
Şuradan.
Yavuz sus ya.
yapacağım.
Sus. Havuç gibi konuşuyor biçimini ya. Dur.
Aç şunu. Crafting Neyse çevir çevir, bir şey olmaz, çevir.
Yedi abla. Dedikler diyeyim.
Bundan yapalım. Bir
Yasin bana da bir şey Yavuz küfür ediyor.
harbi. Yavaş. Küfür etme, videodayım, unuttun mu?
Siktir git ya.
Abla! Video çekiyorum.
Çekme!
Çek.
Çekme!
Çekeyim çekeyim.
Evet.
Karga sesli.
Zaten o.
Ya bak yine küfür etti ya.
Allah kahretsin.
Şey Yasin, sen bence şeysin.
Bloğum bitti. Bloğum, bloğum.
Lucifer Michael'sın.
Ya Lucifer ne alaka?
Bloğum, bloğum, bloğum.
Neyse ya ben Among Us oynayacağım sana.
Gelen mi?
Gelmesin.
Salak mısınız?
Salak mısın Cemile?
Salak mısın abi?
Şuradan elitramı giyeyim.
Çünkü
Uçuyor. Çok güzel uçuyor ya.
kocaman kalp Yapacağım.
Senden olsa olsa yalnız kaldırım mühendisi olur.
Kaldırım mühendisi.
Kodu söylesene katılayım.
Hayır.
Bu sisler müdürü olur.
Ya sen olursun oğlum.
Oldu ki oğlum nasıl katılacağım?
Ben bir
Aa, ölüyorum. Öldüm. Arkadaşlar MLG denemesi bir su kovası. Bum bum. Arkadaşlar MLG denemesi bir MLG. <laughs> Evet, MLG. Neyse, bay bay, benden bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, paylaş. Video beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.